Dünya şaşırtıcı ve gizemli yerlerle dolu. Ancak asla gitmemeniz gereken bazı yerler var ve nedenleri gerçekten canınızı fazlasıyla sıkacaktır. Lanetli bir adadan kaçış imkanı bulamayacağınız ürkütücü bir otele kadar işte karşınızda uzak durmanız gereken yasak yerler. Ukrayna'nın kuzeyindeki Çernobil nükleer santrali dünyanın en ürkütücü yerlerinden biridir. bin dokuz yüz seksen altıda meydana gelen felaket santrali felce uğrattı ve çevresindeki bin altı yüz kilometre karelik alanı önümüzdeki yirmi yıl boyunca yaşanamayacak kadar yüksek radyasyon seviyelerine maruz bıraktı. Radyasyon seviyeleri ziyaretçilerin erişebileceği bir noktaya kadar düşmüş olsa da santralin bir bölümü hala çok tehlikeli ve tamamen yasaklı. Özellikle de yıkılan reaktörün altındaki bakım koridoru. Bunun nedeni burada devasa ve son derece yoğun radyoaktif bir koryum küresinin bulunması. Koryum santralde erimiş malzemeyle karışmış nükleer yakıttır. Bu koryum reaktörün erimesi sırasında oluştu ve şu anki yerine ulaşmadan önce iki metrelik betonu eritti. İlk keşfedildiğinde fil ayağı olarak adlandırılan bu radyoaktif kütle saatte dört buçuk milyon göğüs röntgeni kadar radyasyon yayıyordu. Yani bir saat dayanmanız mümkün değil. Sadece beş dakika maruz kalmanız bile ölümcül sonuçlar doğurabilir. Zamanla tehlike biraz azalmış olsa da fil ayağı hala son derece tehlikeli. Ne kadar tehlikeli diye soracak olursanız bunu söyleyebilmek çok güç. iki bin on altıdan bu yana santralin bu kısmı devasa bir muhafaza yapısının altında tamamen kilitli halde duruyor. Yaklaşık kırk bin ton çelik ve betondan oluşan bu yapı tüm radyoaktif tehlikeyi içeride, insanları ise dışarıda tutacak şekilde tasarlandı. Venedik ve Lido arasında Venedik Lagünü olarak bilinen sularda bin dokuz yüz altmışların sonlarından bu yana her türlü temasın yasaklanmış olduğu geçmişi acılarla dolu bir ada yer alıyor. Burası Poveglia Adası. İlk olarak yedinci yüzyılda yerleşilen ada on dördüncü yüzyılın sonlarında savaşın patlak vermesiyle boşaltılarak kaderine terk edildi. Bu savaşı Venedikliler kazanmış olsa da ada yüzyıllar boyunca ıssız kalmaya devam etti. bin altı yüz kırk beşte Venedik Lagünü'nü savunmak için adaya beş kale inşa edilmişti. Ancak bugün bunlardan sadece biri ayakta. Poveglia, Venedik'e gidip gelen insanlar ve mallar için bir kontrol noktası haline gelene kadar yüz yıldan fazla süre atıl kaldı. Ancak oradan geçen iki gemide veba tespit edilince her şey aniden değişti. Küçük ada bir anda karantina bölgesine dönüştürüldü ve sonraki yıllarda yüz altmış binden fazla insan en hafif veba belirtileri bile gösterseler buraya gönderildi. Bu insanların çoğu adadan hiç ayrılamadı. Binlerce kişi Poveglia'da yakıldı. Hatta adanın toprağının yarısından fazlasının bu küllerden oluştuğu söylenir. Üstelik karanlık tarih burada da bitmiyor. Kara ölüm tehdidi sona erdikten sonra Poveglia bin dokuz yüzlerin başında büyük bir akıl hastanesine ev sahipliği yaptı. Bu binanın kalıntıları hala rahatsız edici bir şekilde varlığını sürdürmeye devam ediyor. O dönemde akıl sağlığı yeterince anlaşılamadığı için hastanede lobotomi ve elektrik şoku terapisi gibi barbarca tedaviler uygulanıyordu.
Yerel efsaneler genellikle hastanede çalışan dengesiz bir doktordan bahseder. İddiaya göre bu doktor el matkabı gibi aletler kullanarak hastaları üzerinde sadist deneyler yapıyordu. Bu insanların çoğu deneylerden sağ çıkamadı. Hastane bin dokuz yüz altmış sekizde kapatıldı. Ada o zamandan beri terk edilmiş durumda ve tüm ziyaretçiler için yasaklı. Ancak zaman zaman adaya kurnazca sızan izinsiz ziyaretçilere ait bazı görüntüler sosyal medyaya düşüyor. Adanın kapatılmasındaki resmi sebep yıkılmakta olan binaların halk için tehlikeli olması. Gayri resmi olaraksa birçok kişi bu adanın dünyadaki en lanetli yerlerden biri olduğuna ve binlerce acı çeken ruhun burada sonsuza dek dolaştığına inanıyor. bin dokuz yüz altmış beş yılında Hierapolis'in antik Frigya kalıntılarını araştıran İtalyan arkeologlar tuhaf bir keşif yaptılar. Küçük bir taş kemerin içinde bir açıklık buldular. Bu açıklık bir kişinin sığabileceği kadar büyük bir mağaraya açılıyordu. Ancak içeriden yayılan zehirli dumanlar vardı ve bu açıklığın yeraltı dünyasına açıldığına inanılıyordu. Hatta bu ölümcül gazın Yunan yeraltı tanrısı Plüton tarafından gönderildiğine inanılıyordu. Bu nedenle mağaranın onun bölgesine açıldığı düşünüldü ve üzerine Plutonian adını verdikleri bir tapınak inşa edildi. Bu yapı milattan önce yüz civarında bir açık hava arenasının duvarına bitişik olarak tamamlandı. Ancak bugün geriye kalan tek şey bu. Bu ilginçlik tek örnek değil. Yakınlarda daha iyi korunmuş bir Plutonian daha var ve neredeyse her şey aynı. Aynı mağara, aynı zehirli gaz. Bu mağaranın üzerine de bir tapınak inşa edilmişti ve muhtemelen en parlak döneminde oldukça çekici görünüyordu. Mağaradan yayılan ölümcül gaz aslında yüksek konsantrasyonlu karbondioksitti ve geceleri tapınağın zeminine çökerek boğucu bir göl görüntüsü veriyordu. Bu dehşetin içinden geçecek kadar talihsiz olan tüm hayvanlar boğuluyordu. Bazıları ise ritüel olarak mağaraya atılırdı. Yine de bazı ilk rahipler ilahi korumalarını kanıtlamak için mağaraya inerek sağ salim geri döndüler. Peki bu nasıl oldu? Tahmin edebileceğiniz gibi mağaradan yayılan karbondioksit doğal bir fenomendir. İnşa edilen her iki alanın da zemininde sismik bir fay hattı bulunuyor. Bu nedenle mağaradaki çatlaklardan ölümcül gaz sızıyor. Rahipler muhtemelen içeride oksijen cepleri buldular ya da sadece nefeslerini tuttular. Bu mağara cehenneme açılan gerçek bir kapı olmayabilir. Ancak bugün hala ölümcül gazını yaymaya devam ediyor. İlk giriş dikkatsiz turistlerin tehlikeye atılmaması için bin dokuz yüz yetmiş yedide kapatıldı. İkinci giriş ise sular altında kaldı. iki bin on iki yılının sonlarında A B D'nin New Jersey eyaletindeki Seaside Heights sahilinde yürüyüşe çıkmış olsaydınız, okyanustan yükselen bir hayalet gibi görünen bir yapı fark ederdiniz. Bir hız treninin iskeleti. Kim denizin içine bir hız treni inşa eder ki? Bu Starjet Roller Coaster'dı ve aslında her zaman denizin içinde değildi. İlk olarak iki bin ikide bir iskelenin üzerine inşa edilmişti. Ancak iki bin on iki yılının Ekim ayında Sandy kasırgası kıyı şeridini vurduğunda iskele yıkıldı ve tüm yapı denize sürüklendi. İnanılmaz bir şekilde fırtınanın yıkıcı etkilerine rağmen hız trenine neredeyse hiç zarar gelmemişti. Ancak yine de binmek için uygun değildi. Bu ürkütücü yapı birkaç ay boyunca kaderine terk edildi ve fırtınanın korkunç sonuçlarının bir sembolü haline geldi. Ve ardından iki bin on üç yılının Mayıs ayında yetkililer nihayet bu ürkütücü yapıyı tamamen yıktılar.
Eski akıl hastaneleri artık o kadar klişe hale geldi ki tuhaf ve ürkütücü gizemlerinin bir kısmını kaybettiklerini düşünüyor olabilirsiniz. Ancak bu en azından kronik deliler için inşa edilen Willard Akıl Hastanesi için geçerli değil. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında New York'ta açılan ve şimdilerde terk edilmiş olan bu Victoria dönemi akıl hastanesinin üzücü ama büyüleyici bir geçmişi var. Akıl hastalıklarının çok az anlaşıldığı bir dönemde inşa edilen bu hastanede birçok sorunlu insan toplum tarafından istenmeyen kişiler olarak görülürdü. Mary Roth isimli ilk hasta buraya getirilmeden önce on yıl boyunca bir fakirhanenin hücresine zincirlenmişti. Bir başka hasta sadece diz çökebilecek kadar dar bir tavuk kasasına benzeyen bir kutuda gelmişti. Bu yüzden birçokları için bu hastane alışkın oldukları koşullara kıyasla bir tatil yeri gibi hissettirmiş olmalı. Yıkanıyor, giydiriliyor, besleniyor, yatak veriliyor ve çalışmak isterlerse basit işler yapıyorlardı. Ayrıca arazide serbestçe dolaşıp bowling salonuna ve tiyatroya erişebiliyorlardı. Ancak bu güzel günler uzun sürmedi. Yıllar geçtikçe binlerce kişi bu komplekse yerleşti ve aşırı kalabalık ve kötü muamele suçlamaları giderek arttı. Bir zamanlar saygın akıl hastanesinin itibarı giderek zedelendi. Hastalar ihmal ediliyor ya da daha kötüsü kötü muameleye maruz kalıyordu. Nihayetinde bin dokuz yüz doksan beş yılında kapılarını tamamen kapattı. Bir süreliğine hastaneye çeşitli turlar düzenlenmiş olsa da artık kullanılmayan kurum halka tamamen kapalı durumda. Binaların çoğu güvenlik endişesi nedeniyle mühürlendi. İzinsiz giren kişiler açık bırakılan birkaç binada hayalet fısıltıları duyduklarını veya garip soğuk noktalar hissettiklerini bildiriyorlar. Burada bir zamanlar yaşamış yoksul insanların ruhları hala dolaşıyor olabilir mi? Bu uçsuz bucaksız dünyadaki bazı yerler o kadar gizemli ki onlar hakkında hala neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz. Erdstall tünelleri gibi. Evet, sırada o var. Avrupa'nın dört bir yanında bu gizemli yeraltı tünellerinden iki binden fazla bulunuyor. Ancak bunlarla ilgili hiçbir tarihi kayıt yok. Üstelik tamamen kullanışsız görünmeleri onları daha da garip hale getiriyor. Çoğu çok alçaktır. Geçebilmek için dizlerinizin üstünde sürünmeniz gerekir. Ayrıca dar, kıvrımlı ve bolca sapak bulundurdukları için dikkatli olmadığınız takdirde içeride sıkışıp kalmanız çok kolay olacaktır. Bu nedenle çoğunluğu halka kapatılmıştır. Zaten beni de bu kadar küçük bir boşluktan geçmeye çalışırken yakalayamazsınız. Burası fazlasıyla klostrofobik. Tünellerin girişleri eski çiftlik evlerinin mutfaklarından kiliselere ve ormanların ortasına kadar her yerde bulunuyor. Bu yüzden pek bir mantığı ya da nedeni yok. Yoksa var mı? Tarihçiler tünellerin muhtemelen orta çağa kadar uzandığını ve çoğunun yerleşim yerlerinin yakınında veya içinde olduğunu düşünüyor. Ancak hiçbirinin çıkışı yok. Yani bunlardan birinin içinden geçme fikri gittikçe daha da kötüleşiyor. Ne düşündüğümü bilmek ister misiniz? Yerel halk tarafından akıncılardan ve işgalci ordulardan kaçmak için geçici sığınak olarak kullanılmış olabilirler. Bu tarihi kayıtlarda neden hiç yer almadıklarını açıklayabilir. Sonuçta böyle bir yeri mümkün olduğunca gizli tutmak istersiniz değil mi? Ve bunu yapmak da onları mümkün olduğunca küçük ve saklaması kolay yapmak anlamına gelir. Sanırım bu gizemi biraz aralamış olabiliriz. Ancak günün sonunda yine de kimse kesin olarak bilmiyor. Sizin daha iyi teorileriniz varsa lütfen yorumlara yazın.
Eğer Kuzey Pasifik Okyanusu'nun doğru kısmı üzerinde uçan bir uçakta olsaydınız bu garip manzaranın yanından geçerdiniz. Yine de buraya kesinlikle inmek istemezsiniz. Çünkü burası Runit Adası ve dünyanın en tehlikeli yerlerinden biri. Inutak Atolü'ndeki kırk adadan biri olan Runit, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra A B D tarafından nükleer silahların test alanı olarak seçildi. bin dokuz yüz kırk sekiz ve bin dokuz yüz elli sekiz yılları arasında bölgede kırk üç nükleer test gerçekleştirilmiş ve geride yaklaşık seksen beş bin metreküp son derece tehlikeli radyoaktif atık bırakılmıştır. Bu yeterince kötü bir durum. Ancak bu atık yirmi dört bin yıllık muazzam bir yarı ömre sahip olan plütonyum iki yüz otuz dokuzu da içeriyor. Peki tüm bunlara ne oldu? U F O görünümlü şu devasa çember yapının bir cevabı var. A B D hükümeti tüm çamuru toplamaya ve testlerden bir tanesinin adada bıraktığı yüz yirmi metre genişliğindeki bomba kraterine dökmeye karar verdi. Sonra da üzerine elli santim kalınlığında devasa bir beton kapak inşa ettiler. Gözden ırak olan gönülden de uzak olur değil mi? Pek sayılmaz. Aslında kraterin tamamını betonla kapatmayı planlamışlardı. Ancak tasarruf etmek için bu plandan vazgeçtiler. Bu yüzden radyoaktif atıkların çevredeki toprağa sızmasına izin verildi. Bu kesinlikle iyi bir şey değil. Adanın tamamı halka kapatıldı. Ancak A B D Enerji Bakanlığı iki bin yirmi yılında en az yirmi yıl daha endişelenmeye gerek olmadığına dair bir rapor yayınladı. Yine de komşu adalardaki yerleşimciler endişeliler ve endişelenmekte de son derece haklılar. Eğer bu beton kubbe çatlar veya parçalanırsa bunun sonuçları Mercan Adası'ndaki herkes için yıkıcı olabilir. Zaten ortalıkta yeterince sorun varken bir nükleer test bölgesinin yakınında doğmadığım için gerçekten şükrediyorum. Müzelerden anıtlara kadar İkinci Dünya Savaşı'nın izleri dünyanın her yerinde bulunabilir. Ancak bu alanın başka bir dünyaya ait olduğunu düşünmüş olsaydınız haksız sayılmazdınız. Bu garip uzaylı benzeri yapılar Britanya'nın Thames ve Mersey nehirlerinden birer çıkıntı halinde görünür. Aslında bunlar İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere'yi savunmak için inşa edilmiş kalelerdir. Maunsell Kaleleri olarak adlandırılan bu yapılar Kraliyet Donanması tarafından işletilmiş ve Alman hava saldırılarını caydırmak ve düşman uçaklarının mayın döşeme girişimlerini önlemek için gözetleme noktaları olarak kullanılmıştır. Savaş sona erdikten sonra kaleler hizmet dışı bırakıldı ve çoğu terk edildi. Ancak bu hemen gerçekleşmedi. Thames Halici yakınlarında bulunan ve artık terk edilmiş olan Shivering Kalesi'nin geçmişi daha karanlık bir hikayeye sahip. Birbirine bağlı olan bu yapılar dizisi bin dokuz yüz elli sekizde terk edilmesinin ardından birkaç yıl boyunca boş kaldı. Ancak bin dokuz yüz altmış dörtte eksantrik İngiliz müzisyen Lord Sutch kalede bir korsan radyo istasyonu kurdu ama kısa süre sonra buradan sıkıldı. Ondan sonra gelen ekip radyoyu yeniden kurdu ve adını Radio City olarak değiştirdi. Her şey Haziran bin dokuz yüz altmış beşte Calvert'in rakibi Oliver Smedley'in gece vakti Radio City'ye bir grup adam göndermesine kadar yolunda gitti. İstasyonu ele geçirdiler ve geri almak için Calvert'ten beş bin pound talep ettiler.
Calvert bunu reddetti ve bunun yerine Smedley'in evine giderek onunla pazarlık yapmaya çalıştı. Ancak Smedley pazarlığa yanaşacak biri değildi. Aralarında bir tartışma başladı ve trajik bir şekilde Calvert'in hayatını kaybetmesiyle sonuçlandı. Smedley bu olaydan beraat etti. Bu adaletsizliğe rağmen hükümet sadece açık deniz istasyonlarını kapatmaya karar verdi ve Şubat bin dokuz yüz altmış yedide Radio City bir daha açılmamak üzere kapandı. Kale o zamandan beri bakımsız durumda ve Maunsell kalelerinin çoğu gibi yapısal sorunlar nedeniyle halka kapalı. Galiba tatil planlarım suya düştü. A B D'nin Connecticut eyaletindeki Dudley kasabasından geriye sık ağaçların arasına gizlenmiş birkaç taş temel dışında çok az şey kaldı. İzinsiz girenleri uzak durmaları konusunda uyaran sayısız tabela olmasa burada bir kasaba olduğuna dair en ufak bir ipucunuz olmazdı. Yine de işaretler orada. Çünkü bu izole alanın dünyanın en perili yerlerinden biri olduğu düşünülüyor. Başlangıca geri dönersek Dudley kasabası bin yedi yüz kırklarda Dudley ailesi tarafından kuruldu ve üç büyük tepenin ortasında yer aldı. Bu yüzden her yer alışılmadık derecede karanlık ve engebelidir. Bu da tarım ürünü yetiştirmeyi zorlaştırıyordu. Buna rağmen nüfus yavaş da olsa arttı ve on dokuzuncu yüzyılın ortalarında yirmi altı aileyle mütevazı bir zirveye ulaştı. Ancak kasaba tuhaf olaylar ve garip ölümlerle gölgelenmişti. İlk yerleşimden sadece otuz yıl sonra tüyler ürpertici bir veba salgını başladı ve bu sadece bir başlangıçtı. Ahırlardan birinin bir kişinin üzerine çökmesi ve bir başkasına yıldırım çarpması gibi garip kazalar alışılmadık derecede sık görülmeye başlandı. Bunların dışında bir bölge sakini geceleri ormandan çıkan garip yaratıklar gördüğüne yemin ediyordu. Yaratıkların gerçek mi yoksa hayal ürünü mü olduğu konusunda kesin bir şey söylemek zor ama yıllar içinde kasaba sakinlerinden birçoğuna delilik teşhisi kondu. Sıradan bir kasabada delilik gibi ciddi bir akıl hastalığı nadirdir. Ancak sadece yirmi altı aileden oluşan bu küçük kasabada elli yıldan kısa bir sürede üç delilik vakası yaşandı. Bu oldukça garip. Tüm bunların yanı sıra kasabanın izole konumu da yavaş yavaş yok olmasına neden oldu. bin dokuz yüz bir yılına gelindiğinde neredeyse kimse kalmamıştı. Son sakinlerinden biri olan John Brophy muhtemelen en kötü kaderi yaşadı. Önce karısı tüberkülozdan öldü. Ardından iki çocuğu ormana kaçtı ve iz bırakmadan kayboldu. Ailenin evi gizemli bir yangında kül oldu ve işler daha da kötüye gitti. Yaşananların ardından John da bir daha dönmemek üzere ormana kaçtı. Bu gerçekten talihsiz bir olaylar zinciri. Kasaba terk edildi ve yavaş yavaş çevresindeki vahşi doğa tarafından yutuldu. Ancak hikayeler devam etti ve kasabanın lanetli olduğuna dair bir efsane oluştu. Bugünlerde harabeleri keşfetmeye cesaret eden az sayıdaki cesur kişiler hayalet gördüklerini ve ani dehşet duyguları yaşadıklarını bildiriyor. Keşfetmeniz gerektiğinden değil ama bin dokuz yüz doksan dokuz yılında tüm bölge yetkililer tarafından kapatıldı. Bu nedenle izinsiz girerken yakalanırsanız ağır bir para cezasıyla karşılaşabilirsiniz. Yine de kim bilir, kasaba hakkındaki hikayeler muhtemelen abartılıdır ve sayısız hayalet görüldüğüne dair iddiaları kanıtlamak tabii ki imkansız.
Aslında bölge lanetli olduğu için değil, yakınlarda yaşayan insanlar hayalet avcılarından bıktığı için kapatıldı. Bayağı ironik. Yine de bu harap olmuş ve terk edilmiş yerde inkar edilemeyecek kadar tuhaf bir şeyler olduğu gerçeğini kabul etmeliyim. Sevilla'nın eteklerindeki bir köyde terk edilmiş ve tuhaf bir ev bulunuyor. Dışarıdan görünüşü bile ürkütücü. Ancak içinde yatan şey yerel halkı o kadar korkutmuş ki yıllardır buradan uzak duruyorlar. İngiliz bir şehir kaşifi olan Ben James, Nisan iki bin yirmi üçte bu evi ziyaret etti. Karşılaştığı manzara ise şok ediciydi. Bebekler. Her yerde oyuncak bebekler vardı. Işıklardan sarkan, duvarlara çivilenmiş, akla gelebilecek her yer ürkütücü porselen figürlerle doluydu. Ben olsaydım ben de hemen oradan kaçardım. Birkaç fotoğraf çektikten sonra Ben James de evi terk etti. Ancak kafasında bir sürü soru vardı. Köylüler ona durumu açıkladı. Söylediklerine göre bir anne iki çocuğuyla birlikte bu evde yaşıyormuş. Ancak çocukları trajik bir şekilde öldükten sonra kadın teselli edilemez hale gelmiş ve başa çıkma mekanizması olarak saplantılı bir şekilde oyuncak bebek toplamaya başlamış. Gerçekten çok üzücü. Kadın bir münzevi haline gelmiş ve bu durum çok nadiren görülürmüş. Bu da köylülerin kadın iki bin on yedide vefat etmeden önce akıl sağlığını yitirdiğini düşünmelerine yol açmış. O zamandan beri ev terk edilmiş durumda ve bazı insanlar evin lanetli olduğuna ve çocukların ruhlarının bebeklere musallat olduğuna inanıyor. Efsaneye göre eve giren ya da bir şey alan kişi lanetleniyor ve korkunç bir kadere sürükleniyor. Perili porselen bebekleri almak isteyen var mı bilmiyorum ama teşekkürler, ben almayayım. Hazar Denizi'ndeki bu tuhaf yapıyı gördüğünüzde bunun Photoshop'la yapılmış olduğunu düşünmenizi anlayışla karşılayabilirim. Bu garip ve izole yapıya yalnızca tekneyle ulaşabilirsiniz. Ancak neden yanına yaklaşmak istemeyeceğinizi yakında anlayacaksınız. Bu yapı ilk olarak bin dokuz yüz otuz dokuzda savaş sürecine destek olması amacıyla Sovyetler tarafından bir torpido fabrikası olarak inşa edilmişti. Ama durun, denizin bu kadar açıklarında bir şeyi nasıl inşa edersiniz? Mühendisler önce binanın inşa edileceği beton bir taban hazırladılar. Ardından deniz tabanına altmış metrelik bir delik açıp bu deliği sağlam bir taş kütlesiyle doldurdular. Sonra beton tabanı bu taşlara sabitlediler. İşte bu kadar. Peki ama neden terk edilmişti? Teknoloji ilerledikçe binanın etrafındaki sular güçlü torpidoların etkili bir şekilde test edilmesi için çok sığ hale geldi. Bu nedenle bin dokuz yüz altmış altıda fabrika terk edildi. Bazı cesur veya aptal kişiler hala bu yıkıntı halindeki alana yaklaşmaya cesaret edebiliyor. Ancak yerel söylentiler aktif torpidoların hala binada olduğunu iddia ediyor. Bu yüzden turistler büyük bir tehlikeye atılmamak için buradan uzak durmalılar. Evet, ben bir torpido macerasına hayır diyorum. bin dokuz yüz on yılında Maryland'deki Holland Adası hareketli bir topluluğa ve yetmişin üzerinde binaya ev sahipliği yapan gelişen bir yerdi. Şimdilerde ise adadan geriye neredeyse hiçbir iz kalmadı. bin altı yüzlerde adaya yerleşenler büyük bir sorunu gözden kaçırdılar. Holland Adası kayadan değil, çok daha yumuşak olan kil ve alüvyondan oluşuyordu.
Uzun bir süre bunun bir sonucu olmadı. Ancak bin dokuz yüz on dört yılına gelindiğinde rüzgar ve gelgitler adanın batı yakasına zarar vermeye başladı. Ada sakinleri erozyonu durdurmak için ellerinden geleni yaptılar ancak hiçbir işe yaramadı ve çoğu adayı terk etmek zorunda kaldı. bin dokuz yüz on sekizde şiddetli bir tropik fırtına adayı vurdu. Her şeyi neredeyse yok etti ve kalan ada sakinlerini de ayrılmaya zorladı. Yavaş yavaş Holland adasındaki binaların geri kalanı denize gömüldü. Ancak insanlar bu işin peşini bırakmadı. bin dokuz yüz doksan beş yılında adanın eski sakinlerinden Stephen White adayı yetmiş bin dolara satın aldı ve sonraki on beş yılını adayı kurtarmaya çalışarak geçirdi. Her türlü yöntemi denedi. Ahşap dalga kıranlar, kum torbaları, kayalar, hatta dalgaları kırmak için evin yakınına büyük bir set bile çekti. Ancak yüz elli bin dolar ve on beş yıl sonra suyun yorulmak bilmeyen ilerleyişini durdurmak için hiçbir şey işe yaramadı. iki bin on yılında Stephen hastalandı ve adayı bir sermaye grubuna sattı. Holland adasındaki son evin son fotoğrafları yüz yirmi beş yıllık yapı nihayet gelgit nedeniyle yıkılmadan önce çekildi. Şu anda yükselen deniz seviyesi adadan geriye kalanları tamamen tüketmiş durumda. Kolombiya'da bir şelalenin kenarındaki yüksek bir uçurumun tepesinde eğri büğrü duran yüz yıllık bir bina var. Burası Hotel del Salto. Aslında konak olarak inşa edilen bu yapı bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında otele dönüştürüldü. Ancak başından beri trajedilerle boğuştu. Yerel bir efsaneye göre bin beş yüzlü yıllarda yerli halk İspanyol ordusunun eline düşmemek için bu şelaleden atlarlardı. Fakat düşerken kartallara dönüşüp gökyüzünde süzülüyorlardı. Bu hikayenin bir kısmı diğerinden daha olası görünüyor. Ancak bin dokuz yüz yirmi sekiz yılı geldiğinde bu gelenek sanki yeniden doğmaya hazır gibiydi. Gerçekten de otele gelen birçok ziyaretçi ve müşteri kaldıkları geceyi kendi isteğiyle sonlandırdı. Bu yüzden bina hızla perili olarak ün kazandı. Otel misafirleri tuhaf bir dilde konuşan sesler duyduklarına ve hayalet gördüklerine yemin ediyorlardı. Hatta bir misafir bu deneyimler sonucunda aklını yitirmiş gibi görünüyordu. Bu durum bin dokuz yüz otuzların büyük buhranı ile birleşince işler otel için hiç de iyi gitmedi. bin dokuz yüzlerin ortalarında otel kapatıldı ve terk edildi. Ancak uğursuz şöhreti devam etti. Bir zamanlar görkemli olan otel iki bin üç yılına kadar harap halde kaldı. O yıl bina yenilendi ve bir müze olarak tekrar açıldı. Günümüzde ziyaretçilere gündüz izin veriliyor ancak saat on yediden sonra giriş kesinlikle yasak. Uçurum kenarının son derece tehlikeli olmasının yanı sıra binayı perili yapan ruhların gece ortaya çıktığı söyleniyor. Bu noktada otelden ayrılma zamanı geldi. Ancak yakında sizler için yepyeni bir video ile geri döneceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve bu türde daha fazla video görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.